Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ee, bugün yanımda kimse yok. Tek başıma çekeceğim bu videoyu. Arkadaşlar bildiğimiz, bildiğiniz üzere hastaydım. Hastalığım hala geçmedi. O yüzden sesim biraz kötü gelebilir. O yüzden özür dilerim. Hemen sabah çekelim. Sabah oluyor aslında da. Yine bir sabah çekeyim. Ha, tam öğlen aynen. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle şöyle ee, şöyle uçayım bir. Bugün sizlere yani yaşadığım yeri tanıtacağım. Şöyle çok güzel bir yer. Şurada tarla. Şöyle koskocaman bir yerim var. Her yeri tanıtacağım, merak etmeyin. Bildiğiniz üzere şurası giriş. Burası girişim. Buradan hiç geçmeyeceğim. Direkt içeri gireyim. Oha oha. Ar- arkadaşlar bug'a girmiş, baksanıza. Şeyin içine girmiş. Evet arkadaşlar, burada hayvanlarım var. Dükkanım olduğu için yani dükkanı da göstereceğim. O yüzden hayvanlar önemli. Burası yine basketbol saham. Burası futbol saham. Şurada ee, geçit yaptım. Çünkü mantar falan, yani hile yapmak istemiyorum çok fazla. Mantarı falan oradan alıyorum. Ee, öyle. Bir evin içine bakalım arkadaşlar. Burası yemeklerim. Burası da kullandığım malzemeler. Şu kömürler hileydi. Bunlar da yani buraya koydum ihtiyacım olur diye. Bu kum ne işe yarıyor derseniz, bu şey hani e, cam şişe falan, su içmek için, cam şişe yapmak için lazım olur diye koydum. Burada yine tabak mabak var, şişe, süt sağmak için şey, e, yumurtamızı ya da dükkana koyalım arkadaşlar yumurtayı. E, böyle bir evim var. Bu ne lan? Oha golem. Oha. Arkadaşlar golem o kadar büyük mü? Oha. Oha. Arkadaşlar o kadar büyük olma. Oha. Dev golem.
Heh. Geber. Arkadaşlar goleme gelince sit and ride yazıyor. Golemi tıklayınca ne yapıyoruz? Zıpla bakayım. Hiçbir şey yapabilir bilmiyoruz. Yani bir şey yapamıyoruz. Aa, şimdi de vuramıyor. Ok deneyeyim. Lan. Oha, yukarıdan gidiyor. Kalsın arkadaşlar da bu. Onu hallederim. Dediğim gibi şurada hayvanlarım var. Şu sandık ne? Burada arka... Aha, sandığa da girilmiyor. Ne oldu lan? Arkadaşlar bir, bir iki üç dakika denedim, olmadı. Arkadaşlar şimdi golemin içindeyiz. Yani sürülmüyor. İndik golemden. Ya arkadaşlar yine vuramıyoruz. Ya başka bir yer açacak, açabiliyoruz mu? Bakak bir. Şurada hala buktan da çıkmamış. Aha, yine açamıyoruz. Yine bir çıkıp gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar haritanın adının mafya evi olması şeyden dolayı. Arkadaşlarla falan oynarken ben mafya oluyorum. altı kişi falan gidiyoruz. Bu videolar da gelir. Yani altı kişi girince şey böyle iki kişi benim yanımda, üç kişi benim yanımda oluyor. iki koruma, bir aşçı. üç kişi de onlar alıyor. Hala golemin içindeyiz. Arkadaşlar şu yerlere bakın. Yerler bende değişik mi gözüküyor? Size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama videoyu izleyeceğim. Açılmıyor resmen ya. Merhaba arkadaşlar. Minecraft arkadaşlar e, uzun bir açılmadı. Yani uzun bir süre açılmadı. E, videoyu durdurdum o yüzden. Sonra açıldıktan sonra e, sandığa falan tıkladım. Olmadı. Herhalde hep bu goleme sürmek için yaptığımız oldu. Şimdi e, kapatıp yine açtım. Arkadaşlar bize yerler değişik gözüküyordu. Sizde de öyle gözüküyor mu? Yorumlarda yazayım. Yine golemin içindeyiz. Bakın golemden inince hiçbir şeyin, bakın yine yine böyle. Ay yine bukta. Yine vuramıyoruz. Yine sandık açılmıyor. Ne yapalım? Abi, golem de yani abi bu kadar büyük olunur mu? Şuna bak abi.
Abi dev golem Minecraft'ımı mahvetti. Ölmüyordu arkadaşlar. Bakın. Bakın. Yere doğru sıkıyorum. Bak. Bak. Bak yere doğru sıktığım hepsi. Bakın nereye gidiyor. Bakın. Lan uç uç. Bakın hepsi çatıda. Ölmüyorlar da. elli can gösteriyor, vurulmuyor. Bugün arkadaşlar e, bu dev golemle kalalım. E, yani hatayı, hatayı onardıktan sonra e, tanıtım e, Minecraft'ı tanıt yani evimi tanıtmaya başlarım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.